O zaman şov başlasın.
وانت هنا معايا.
Recep Saygılı'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. İzlerken yok abi diyeceğiniz harika, efsane, çılgın bir videoyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi basketbol sahasındayız. Elimde bir adet basketbol topu ve bir adet bisiklet bulunmakta. Daha önceki kamp videomda videoyu izleyen arkadaşlar bisikleti bilir. Bunun adı Düldül'dü arkadaşlar. Düldül'üm de yanımda. Bugün görmüş olduğunuz gibi ekipmanlarım var. Çok çılgınlığa bir imza atacağım bugün.
وانت هنا معايا.
Arkadaşlar elimde bir adet görmüş olduğunuz gibi kelepçe var. Şimdi diyeceksiniz ki basketbol sahasında kelepçe ne alaka? Birazdan size çok çılgın bir şov yapacağım arkadaşlar. Videonun hiçbir kısmını kaçırmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen şuradan abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman şov başlasın.
أخيرا جه يا حبيبي يوم ليا ارتاح من قسوة أيامي، وانت هنا معايا بدعي من جوايا تجمعني الأيام بيك، ربنا يقبل دعايا، عايشة حالة حب معاك واخداني.
Kelepçeyi kollarıma takacağım, bisiklete bineceğim. Basketbol topunu da alacağım. Hareket halinde potaya basket atmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim, başarılı olabilecek miyim? Kelepçeyi hazırsanız takıyorum. Aha, buna da biraz bisiklet sürmesi zor olur ama. <laughs> Basket oldu mu? Oh. Düşüyordum az kalsın ya. <laughs> Oh. Dengede zor durdum. Gerçekten çok zor hareket ettim. Onun için kelepçeyi eriyorum.
عايشة حالة حب معاك واخداني، وصعب إنها تتكرر تاني، وبعيشها لو أنت بعيد أو قدامي.
Kelepçeyi eledim. Maalesef kelepçeyle basket atamadım. Çok zor oldu. Muhammed Turan, gördün mü basket atışımı?
حالة حب معاك واخداني، وصعب
Evet. Sıradaki şovuma başlıyorum. Bu biraz tehlikeli.
وانت هنا معايا، حالة حب معاك واخداني، وصعب انها تتكرر تاني، وبعيشها لو انت بعيد أو قدامي. وأخيرا الأيام
<laughs> Evet.
<laughs> İşte bu. Yaptı. Başarılı bir şekilde. Arkadaşlar şu anda yağmur başladı. Zemin çok kaygan. Çok tehlikeli bir hareketti. Evet arkadaşlar, şimdiki sıradaki şovumuz bisikletin üstünde ayağa kalkıp basketbol potasına basket atmaya çalışacağım. Umarım yapabilirim. Hadi bakalım. Ayakta atacağım. Zemin çok kaygan. Düşebilirim. Onun için çok tehlikeli. Muhammed Turan geliyorum. Hadi be. Abi çok zor bisikletle ya. Hadi be. Abi çok zor bisikletle ya. Muhammed Turan ver tekrar, at havaya. Havaya at. Bravo Muhammed Turan. <laughs> Olmadı. Tamam. Şimdi bunu da yedik. Ver. At bana. Hadi bakalım. Tekrar deneyeceğim. Geliyorum. Hadi be. Yağmur çok kötü hızlandı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.